Cumhurbaşkanım nasılsınız?
O merhaba. Nasılsın Ahmet?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Şükür olsun. Bin şükür.
Ya Cumhurbaşkanım, bu yurt dışında arkadaşlar arar beni. Derim kendilerine işte bizim Cumhurbaşkanımızla görüşürük ederik, konuşuruk, sohbet ederik. İnanmazlar bana, Cumhurbaşkanı beni ne yapacakmış, ne edecekmiş.
<laughs> Ya burası, burası Kıbrıs ya. Şimdi nedir?
Yalancı çıkarıyorlar bizi başkanım.
Yok ya, biz Kıbrıs'ta hep öyleyiz zaten. Yani Cumhurbaşkanı olsan da olmasan da biz halkın içindeyiz hep.
Aynen.
Yani ben şimdi Cumhurbaşkanı oldum. Beş yıl oldu. Hiç değişen bir şey olmadı benim hayatımda.
Çok iyi başkanım.
Bundan sonra da olmayacak zaten.
Çok iyi başkanım.
Yani ben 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 kendimi hiçbir zaman öyle bir şey görmedim.
İnanmazlar işte bize.
Ben halk adamıyım derim. Hep halkın içinde. Şimdi bazıları der ki bir Cumhurbaşkanı lazımmış ağır olsun.
Evet.
Çok böyle ulaşılamasın. Biraz gizemli olsun. Ben hiç bunlara prim vermem. Ben neysem oyum kardeşim, tamam mı?
Çok iyi.
Şu benim halkım ne ister? Benim halkım bana ulaşmak ister. Benim halkım beni görmek ister. Benim halkım beni düğününde görmek ister, cenazesinde görmek ister, orada görmek ister, burada görmek ister. Çünkü ben Cumhurbaşkanıyım.
Başkanım bir resim çekelim de arkadaşlara gösteririm o zaman.
Bir, bir selfie, bir selfie yapalım ya.
Aynen. <laughs> Ya inansınlar ya bize.
Bir selfie yapalım bakalım.